Evet arkadaşlar şimdi Çağkan tavşanı yakalayacak izleyelim.
Çek oğlum.
Çekiyoruz çekiyoruz abi. Zapa! <laughs> Yakalayamadı.
Gel lan buraya.
Uy, Serkan'a depar atıyor tavşan. Ha, şimdi durdu sonra.
Ya.
Yine yakalayamadı yine. Serkan gidecek mi? Ya arkadaşlar tutulmakta. O alan gitti şimdi.
Ay hadi.
Kalın tarafı da yap da can acımasın.
Kurban diyeceğim.
Hadi.
Buradan nasıl geçecek şimdi?
Dur bir ben alayım.
Uy. Oradan geçemezsin.
Aha.
Geçti mi?
Serkan çık. O suyu oradan alsana.
İşte elleme.
Aa sen oradan tut ben de buradan.
Serkan çekil. Çekil. Onu oradan kaldırsana.
Taş bulayım. Ya. Hadi abi.
Çok tatlı lan tosuncuk.
Devam geldi.
Evet. Sonunda başardık.
Lan. Tamam ağlama.
Hayır yerine götürün. Öbürünün yanına. Hadi. Açayım mı?
Bekle.
Ah, Kıtay.
Uy.
Aç.
Şunu tutsana.
Sakın ver.
Serkan şunu.
Neyi?
Şunu tut.
Aç. Heh.
Kız.
Ah.